Herkese merhaba. Bugün günlerden 15 Aralık Perşembe gecesi. Bugün sizlere hızlıca neler yaptığımı göstereceğim. Öncelikle bir tane paragraf çözdüm arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, şuradan başlıyorum. 5. test çözdüm. Evet, şöyle görebilirsiniz. Bir yanlış şurada varmış. Diğer yanlışımız şurada. Toplam 18'e 2 yapmışız zaten. Sonra bir tane benim hocamdan problemler attık. Bir test. Şöyle hazırım testi 3. Soruları güzeldi gerçekten benim hocam. Güzel yayın. Şöyle yeni nesil sorular. Son biyoloji 11. sınıftan destek ve hareket sistemini tekrar amacıyla 3 tane test çözdüm. 3 test. Şuradan başlıyor. Evet, kıkırdak doku. Şöyle bir test. İkinci test. Şöyle bir de üçüncü test. Alacaklar için orta zor arası bir yayın arkadaşlar. Sorular güzel yani. Sonra yeni kitap aldım. <laughs> TYT Türkçe Navigasyon ve Miray seti aldım. TYT Türkçe Navigasyon güzel diyorlardı. O yüzden aldım bunu. Şöyle bugün 3 test çözdüm galiba. Sözcüklerde çok anlamlı. Şöyle bir test, 2 test, bir de 3 sorular gerçekten mesela çırak, kalfa, usta diye ayırmışlar. Güzel olmuş. Sonra 11. sınıf matematik sonunda fonksiyonlara geçebildik. Sonunda geçtik. Şöyle baştan göstereyim. Fonksiyonları zaten 10. sınıftan hatırlıyoruz. Rehber matematikten izledim. İlk iki videosunu izledim. Öyle çözdüm. Şöyle fonksiyonlar, kesenler, artan azalan fonksiyon, minimum maksimum değer, değişim hızı iki test şöyle. Parabole yarın geçeceğim inşallah arkadaşlar. Geçelim. Dediğim gibi Miray kitapları aldık. Şöyle görebilirsiniz. Miray Biyoloji 11. Tekrar amacıyla yeni çözdüm arkadaşlar. Çünkü konular unutulmasın. Şöyle bir test, iki test, 3, 4, 5 böyle sayabilirsiniz. 10 test olması lazım. 8, 9, 10. Sorulara bakabilirsiniz. Sorular güzel gerçekten. 11, 12, 13 yok çünkü arkadaşlar endokrin sisteme kadar geldim. Endokrin sistemi bitirdim. Duyu organlarına yarın geçerim yine tekrardan. Böyle gördüğünüz gibi. Sonra Miray Kimya 11. sınıf var. Buradan da 10 test olması lazım. 10 mu 11 mi öyle bir şey arkadaşlar. Şöyle. Direkt sorular gerçekten güzel arkadaşlar. Miray yayınları. Orta seviye. Şöyle görebilirsiniz soruları.
Öyle arkadaşlar, siz bugün neler çalıştınız? Onları yoruma yazabilirsiniz. Unutmayın. Hepsini teker teker okuyorum zaten. 11. Evet, şurada etkinlikleri yapmıyorum ben. Sonra yaparım. Denememizi yarın atarız. Yarın bir tane de TYT denemesi açacağız inşallah. Ve periyodik sistemde yer bulmaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, yarın görüşmek üzere. Yarın da video gelecek. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.